Vay anasına sayın seyirciler, neferleri almayı unutmuşum.
Amanın şunlara bak abi!
Kazım abi!
Ne var lan?
Bu ne biçim bostan?
Ne bileyim ben oğlum! Bu bostan İstanbul bostanı ama patlıcan yerine avrat yetiştiriyorlar galiba.
Bu kadar avradın içinde Sarı Recep'in torunlarını nasıl bulacağız?
Ya amma kafasız adamlarsınız ya, ne düşünüyorsunuz oğlum? Peki bunların bizde resimleri yok mu?
Var!
Peki isimleri de yok mu?
Var!
Kafanızı çalıştırın oğlum. Madem ki isimleri falan var buluruz onları. Hadi yürüyün.
Hale! Lale!
Lale!
Neredeyseniz çıkın ortaya!
Lale! Neredeyseniz düşürmeyin bizi böyle gülünç hale.
Hale!
Lale dur.
Lale!
Sen bir dakika.
Neredesiniz?
Ne oldu?
Hale!
Ne oldu?
Ay aman düşüyordum be!
Lale!
Lale!
Elma dersem çık sen Lale!
Hale! Bu kadar kalabalıkta nasıl bulacağız abi?
Buluruz elbette.
Ne var be?
Ne mi?
Aman! O ne öyle? Adamın kafasını kesip koyuvermişler.
Vah zavallı vah! Alalım da bir kenara koyalım. Gel. Fukaralık maskaralık atı vermişler adamı. <laughs> Mezar taşı bile yok. Vah zavallı vah. Çıkaralım bakalım.
Çıkmıyor ki.
Çıkaralım çıkaralım.
Ay, adamın hepsi geldi. Aman adam hortladı.
Ay adam sahici adam. Şeyini gördüm.
Neyini?
Ayıptır söylemesi şeyini.
Ya çıldırdınız mı siz? Çıldırdınız mı? Ah, affeder.
İşte oradalar.
Rica ederim bırakın beni, tutmayın oramı buramı.
Kusura bak.
Davranın!
Nasıl?
Aman affedersiniz.
Siz tutarsınız diye biz tuttuk.
Vallahi amanın onlar.
Ah! Kaçın.
Abi geliyorlar abi.
Gelsinler. Gelecekler varsa görecekler de var.
Ne yapacağız Ben buraya giriyorum ha.
Siz bana güvenin. Bana güvenin. Girin altına. Gir, gir, gir. Tamam. Üçümüzü de yeter.
Bu tarafa kaçtıklarını gördüm.
Ben de. Şöyle bir kenara çekilelim, elbet çıkarlar ortaya.
Evet, evet, evet. Muhterem davetliler, şimdi de huzurlarınızda üç kardeşler. Evet, alkışlarınızla Hale, Lale ve Jale.
Kazım ağabey.
Ne var söyle.
Bu adamın söylediği hale, jale, lale bizim aradığımız Sarı Recep'in torunları olmasın?
Ah salak!
Salak gide salak!
Ya.
Her gördüğü sakallıyı babası sanıyor be!
Nerede bıraktım kalbimi bilmem. Nerede unuttum kalbimi acaba? Bir bulabilsem ah nerede? Ne olurdu yerinde duraydı. Daha dün kalbim şuradaydı. Nerede unuttum kalbimi acaba? Bir bulabilsem ah nerede? Taşıdım hammal gibi ben kalbimi bunca sene. Tam ona muhtaç olunca çekmiş gitmiş nerede? Taşıdım hammal gibi ben kalbimi bunca sene. Tam ona muhtaç olunca çekmiş gitmiş nerede? Nerede? Ah nerede, ah nerede? Kimde unuttum kalbimi acaba? Bir bilen olsa nerede? Ah, ah. Kimde unuttum kalbimi bilmem. Kimlere sorsam, nerelere baksam. Bir gören olsa nerede? Sevgilim al kalbimi derken bir de baktım yok ki yerinde. Bir bilen olsa nerede? Kimse bulan, kimse alan, alsa götürse ya.
Bu salakları bir yakalarsam tahta kurusu gibi ezeceğim.
Çık dişini, bağırma!
Ne kadar basarsa bassın sus!
Sana bassınlar da bağırma bakalım!
Taşıdım hammal gibi ben
Hele ben kıtır kıtır doğrayacağım.
Ben çamaşır gibi ipe asacağım. Sonra boynunu koparacağım.
Ah nerede, ah nerede?
Çok acıttı mı?
Nereye de koydum kalbimi acaba? Bir bilebilsem ah nerede? Kimlere sorsam, nerelere baksam? Bir gören olsa nerede? Bir bilen olsa.
Oradalar, mıhlayın!
Ablacığım! Bunu sakla!
Yetiniz!
Allah kahretsin, tüyelim!
Demek davacısınız.
Evet komiser bey, üçünden de davacıyız. Üzerimize saldırdılar. Programımızı alt üst ettiler, rezil olduk. Rezil olsak iyi, işimizden de olduk.
Anlaşıldı, anlaşıldı. Hakkınızdaki şikayeti duydunuz. Ne diyorsunuz?
Yok komiser bey abiciğim, biz onlara saldırmadık ki.
Peki orada ne arıyordunuz?
Şey arıyorduk, biz Karabilal'in adamlarından kaçıyorduk.
Yok, ben anlatacağım şimdi komiser bey amcacığım, bu kızlar bize saldırınca... Biz de oldu bak, yalan mı sen bize saldırma? Yalan mı inanma sen kardeşim, yalan
Durun, durun diyorum size! Durun! Yoksa hepinizi içeri atarım şimdi!
Ama biz onlara saldırmadık ki! Vurmasana 5 yıllık.
Söyleyin bakalım, o adamlar sizi neden kovalıyordu?
Miras Elif ablanın kızlarına kalmasın diyor komiser bey.
Ne mirası oğlum?
Sarı Recep'in mirası komiser bey.
Sarı Recep ölmeden önce mirasın yarısını torunları Hale, Lale, Jale'ye bıraktı.
Aa, Jale, Hale, Lale, onlar biziz.
Buldular bizim gibi üç tane saf oğlanı, eğleniyorlar bizimle.
Ayol ne eğlenmesi, benim adım Hale. Ben de Jale. Benim de Lale.
Aha, yani siz Elif ablanın kızları mısınız?
Evet, tabii.
Dedeniz de Sarı Recep mi?
Evet, tabii.
Hadi bir de Kayseriliyiz deyin de tamam olsun bari ya.
Evet, tabii. Yoksa sizler de annemizin bahsettiği Şakir emmi'nin oğulları mısınız?
Evet, tabii.
Hay Allah, şu işe bak ya!
Sizi koktu ararken!
Karakolda bulduk.
Şimdi hemen memlekete dönmemiz lazım.
Çünkü ayın 17'sinde mahkeme var. O zamana kadar kasabaya gidemezsek her şeyi mahvolur.
Dayınız Kara Bilal sizleri ölü gösterttirip mirasın üzerine oturacak. Ya!
Sahi mi? Sahi mi? Desenize zengin olduk. Ne duruyoruz öyleyse, hemen gidelim. Ah, komiser bey, biz davamızdan vazgeçtik.
Gidelim, hadi.
Onları değil dava etmek, mükafatlandırmamız lazım.